Bismillahirrahmanirrahim.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İhdinas sıratal lezine en'amte kul huvallahu ehad. Allahu salatu ve la ilahe illahu. Bu kadar.
Salladığın gibi geldiler.
Hayır.
Hepinize selam dostlar. Ee, ben Cano kardeşlerim. Bugün sizlere e, sizin köyünüzü inceleyeceğim dostlar. Ee, yorumlarda bir kardeşimiz e, kanki benim köyümü inceler misin yazmış. Geliyoruz buradan. Kızıl Kral kırk bir. Hmm. Selamlar bu arada Kocaeli'ye de. İzmit pardon. Her neyse artık. Şimdi dostlar. Ee, oy bu nasıl köy lan böyle? Şimdi kral bu on dört, bu on beş. Belediye binana göre şu anda anladığım kadarıyla duvarlarını geliştiriyorsun. Gayet güzel. Ee, topların vesaire son mu? Allah, bu on dokuzmuş gerçi. Demek ki diğer topların da on dokuz olabiliyor. Köyün gayet iyi kral senin. Sen ne <laughs> incelettin ki bize ki?
Direniş anladı.
Ee, şimdi senin yapman gereken bu her şeyini son yapmak. Misal Okçu Kulesi yirmi ise bu o yirmi bir oğlum. Dostum işte hepsini yapabildiğin kadar yap, tamam mı? Belediye binanı yükseltene kadar hepsini yükselt. Ee, eminim ki sen bu oyunu benden iyi biliyorsundur. Eyvallah. Ee, buradan Barbar Kral falan seksene kadar gidiyor sanırım. Bu, bunların hepsi kaç? Ya gittiği kadar gitsin dostum. Buradan ikinci köyüne bir göz atalım. Ee, evet, ikinci köyünde gayet iyi. Ee, belediye binan on. Topların dokuz, tamam. Bu sanırım altı mı oluyordu? Kral senin her şeyin son ya. Ee, senin tek yapman gereken ikinci köyde duvarlarını yükseltmek. Ee, bir de şunlar hepsi sonmuş lan. Senin bu duvarlarını daha gider diye düşünüyorum. Aynen, bu duvarları onuncu seviyeye mi ne yapman gerekiyor bilmiyorum ama dokuz mu işte. Yapabildiğin kadar yükselt bunları. Ee, normal köyünde de kral. Ee, bu duvarlarını falan, şu duvarlar kalmış bir sanırım. Bu duvarları da efendime söyleyeyim başka ne yükselirse işte. O zaten e, buradan bakıyorsunuz ya. Ee, şuna tıkla, buradan hepsini yükselt yükseltebildiğin kadar. Oldu. Bu kadar işte. Hadi kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.